Merhabalar sevgili YouTube ailem. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Beni soracak olursanız çok teşekkür ediyorum. Tabii ki iyiyim. İyi diyelim, iyi olsun. Bu halimize de çok şükürler. Evet sevgili dostlarım, kolektife niyet aldım. Tekrardan sizin enerjilerinizi niyet aldım. Sizler için bir fincan kapattım. Kahve falı değil bugün. Kına falı bakacağım tabii ki. Sizlerin enerjileri gerçekten etkileyecek. Bakalım enerjileriniz nasılmış? Ne gibi durumları düşünüyorsunuz? Dediğim gibi bana doğru odaklanmanızı istiyorum ve ben tüm soru işaretlerinizi yanıtlamak amacıyla buradayım. Arkadaşlar kolektife niyet alıyorum. Açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram'dan yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakım yapmaktayım. Bana ulaşabilmek için videolarımın altındaki linke tıklarsanız açıklama kısmında linkler var. Hem WhatsApp hem de Instagram beni bulabilirsiniz. Evet, dilekler tutulsun bakalım. Güzel güzel dilekler tutun ve ben artık açılıma başlıyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım güzel bir şeyler görünür. Evet. Ne çıktıysa hepsini teker teker anlatacağım sizlere. Evet, bu sizin kına falınız. Detaylı ve güzel bir şekilde çıkmış ama bol sıkıntılı, bol kişiler ile birlikte az münakaşaları ve üzüntülüsünüz arkadaşlar. Net bir şekilde görebiliyorum onu buradan ve hissedebiliyorum açıkçası. Evet, ben açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Arkadaşlar, bir adaletsizlik var. Kafanıza bir şey takıyorsunuz ve bu adaletsizliği nasıl giderebilirim acaba gibilerinden soru işaretleri yapıyorsunuz kendi kendinize. Ama arkadaşlarım, soru işareti yapmayın lütfen. Güzel bir gelişme olacak, güzel bir mucize olacak. Ve siz bu adaletsizliğin önüne geçeceksiniz. Hatta siz değil, bu adaletsizliğin önüne başka bir olay ya da konular geçecek. Misal veriyorum, sizden bir insan bir şey istedi diyelim. Siz vereceğiniz nesneyi o insana vermeden önce bir takım sıkıntılar yaşayacak. Ve şöyle de düşünebilirsiniz. Çoluğunuzun çocuğunuzun rızkını bir insan el koyduysa, o çoluk çocuğun rızkı onda kalmaz. Yani sizin ahlarınız misli misli o insandan aheste aheste çıkacak. Çok üzülüyorsunuz. Yıllarınızın gittiğine, işte bir miktar toplu paranızın gittiğine ya da çoluğunuzun çocuğunuzun geleceğini bir takım çivi çakmışsınız diyelim ya da bir temel oluşturmuşsunuz. Ama O temeli bozmaya çalışan insanların olduğunu ve bozan insanların olduğunu net bir şekilde görebiliyorum. Ve soru işareti yapıyorsunuz. Bu insanlar ne zaman ilahi adalet ile karşılaşacak? Evet sevgili dostlarım, ilahi adalete güvenin ve inanın. Gerçekten tecelli edecek. Sabır ve sükuneti kullanmanız gerekiyor. Ve soru işareti yaptığınız konulardan çok güzel tecrübe edineceksiniz. Yani siz düşünce yaparken nasıl olacak, nasıl bitecek diye Allah sizlere bunları teker teker gösterecek zaten. İçiniz rahat olsun. Kimsenin hakkı kimsede kalmayacak. Herkesin kul hakkı, kul hakkı yiyen insanların üzerine yazılır zaten. Evet, iş haberi bekliyorsunuz. E harfinden gelecek olan bir iş haberi var arkadaşlar. Baş harfi E. Baş harfi ben dermiş gibi ama baş harfi E arkadaşlar. Gündüz vakti alacağınız bir telefon haberiyle birlikte bir masa başında mülakata gireceksiniz. Kravatlı bir insan gördüm ben burada. Hafif göbekli, tam bir patron olacak kişi. Ve ondan çok güzel bir elektrik alacaksınız. Konuşmanız, kendisinin hal ve hareketleri çok babacan bir insan ve girdiğiniz iş yerinde de çok mutlu olacaksınız. Ve bol para, bol rızık ve bol şans net bir şekilde görünüyor. Hasta yatan bir insan var ve üzülüyorsunuz. Bu hasta yatan insanı çok üzülüyorsunuz. Bir çare arıyorsunuz ama bir çaresizliğin içerisine girmişsiniz. Elinizden bir şey gelmiyor. Üzülüyorsunuz, ağlıyorsunuz sevgili dostlarım, görebiliyorum. Bu üzülmeniz çare değildir. Kendinizi yıpratıyorsunuz. Cenab-ı Allah her şeyin hayırlısını versin. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Bakın nasıl üzgünsünüz. Eşinizle ikiniz kafaları bükmüşsünüz ve yani kendinizi hayata tam adapte edemiyorsunuz. Şu aralar çok sıkıntılarınız var ama güzel bir haber alacaksınız. Devlet dersi, yani hastaneden güzel bir haber alacaksınız arkadaşlar. Bu sıkıntılarınız, üzüntüleriniz yarı yoldan dönecek. Evet. Cemal ya da Cemile ismi görmekteyim. Cemal ya da Cemile ismi görmekteyim. Geri dönüş bekliyorsunuz. Sıkıntılarınız var. Geri dönüş yapacak. Hiçbir şekilde merak etmeyin. Şimdi şöyle çıkmış arkadaşlar. Cemal ya da Cemile S harfi çıkmış ve A harfi çıkmış. Bunlardan herhangi birisi uyarsa alın ve kabul edin lütfen. Gece vakti bir telefon haberi alacaksınız. Diyorsunuz şimdi o çok gururlu, çok inatçı, burnu yere düşse eğilip almaz. Hayır, alacak. Sizden bir cevap alamazsa o insan size geri dönüş yapacak.
Sessizliğe bürünün. Bekleyin, olacak. Bana inanın. Para gelecek. Hanenin tam ortasına toplu bir para geliyor arkadaşlar. Ve bu toplu para siz sermaye olarak kullanacaksınız. Ve sermaye olarak kullandığınız bu parayı da gerçekten geleceğinize yatırım yapacaksınız. Çok güzel bir zaman dilimine giriyorsunuz. Artık beklemeniz gerekiyor. Ve bu Cemal ya da Cemile dediğim kişi var ya, koşar adımlarla gelecek size. Bin pişman olacak. Hani o aslında şöyle düşünüyor. Ben işte gemiyi yakmam, limanı yakarım sinirlendiğim zaman diye düşünüyor ama değil. Farklı anlatıyor kendisini. Çok farklı anlatıyor. Evet, dilek tutun arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Boğazlarımda geçmek bilmeyen bir kuruluk, bitmek bilmeyen bir ses kısıklığı. <laughs> Artık yıldım arkadaşlar, bıktım yani artık. Yani rahatsız da değilim, bir şey de yok. Nodül haricinde hiçbir şey yok. Ama çok kısılıyor sesim. Sesimi etkiliyor. Ya çok konuştuğum için ya da bilmiyorum. Dilekleriniz tutulmuştur büyük ihtimalle. Temiz temiz dilekler tutun lütfen. İki vade içerisinde dilekleriniz olacak. Arkadaşlar bakın. Bir insan çıktı burada. Bu bir bayan. Gözleri, kafası, hatta şöyle at kuyruğu. Yolun başında durmuş öylece bekliyor. Şimdi bu insan aslına bakarsanız, şimdi bozuldu. Bu insan aslına bakarsanız çok gururlu, çok inatçı, hiçbir şekilde adım atmaz. Ve bu kişiden sizin çocuklarınız var. Ya da bu bayan siz olabilirsiniz. Beyefendiler için söylüyorum. Bayan çok gururlu. Hanımefendiler için söylüyorum. Çok gururlusunuz. Aşkınızın önüne geçiyor ne yazık ki gururunuz. Ve bu yüzden de olacak olan işinizi sekteye uğratıyorsunuz. Fazla naz, fazla gurur aşığı usandırır sevgili dostlarım. Çoluk çocuk için tekrardan denemeniz gerekecek. Çünkü siz bu yuvayı toparlayacaksınız. Evet, birkaç soğukluk olmuş, araya girmiş, üçüncü şahıslar girmiş. Siz evi terk etmişsiniz ya da eşiniz evi terk etmiş. Olacak mı dediğiniz yerde evet olacak diyorum. Ve geri dönüş yapacak bu insan. Şimdi o değişti ve burada bir kurt çıktı gördüğünüz gibi. Kurdun anlamı ise keskin, kararlı, ketum bir düşmandır. Ve bu düşman ciddi oranda size zarar vermeye çalışan bir kişi. Ama çalıştığınız ortamda arkadaşlar, çalıştığınız ortamda sizi sıkan, yoran bir insan var ve insanlar var daha doğrusu. Evet.
Ayın 25'i. Dikkat edin bakalım ayın 25'inde neler olacak. Ben size söyleyeyim ne olacak. Bir insanla tanışacaksınız. Kalabalık bir ortamda, arkadaş ortamında bir insanla tanışacaksınız arkadaşlar. Ve bu insan gerçekten, ilk önce bayanlar için söylüyorum. Uzun boylu, yakışıklı bir beyefendi olacak bu. Sizin de beğenebileceğiniz gibi yakışıklı bir beyefendi olacak. Beyefendiler için söylüyorum. Saçını aşağıdan örmüş ya da at kuyruğu toplamış uzun saçlı güzel bir hanımefendi olacak. Yani yeni tanışacağınız bir insan var. Ferahlı ve güzel. Evet. Dileklerde olacak Allah'ın izniyle. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptım. Siz de beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Yeni kanalıma vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, eksik olmayın. Sizler benim motivasyon kaynağımsınız hepiniz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Allah gözünüze yaş, ayağınıza taş değirmesin inşallah. Evet, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Bireysel bakımlara bekliyorum. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakım yapmaktayım. Dediğim gibi linke tıklarsanız hemen karşınızdayım. Güzel sohbet ve muhabbet ile birlikte güzel güzel açılımları da yapabiliriz. Yaşam koçluğumdan da yararlanabilirsiniz. Ritüellerimden de yararlanabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle sevgili YouTube ailem.